Barış Alper Yılmaz'ın maaş artışı talebi sebebiyle Galatasaray'da bir kriz yaşandığı iddia ediliyor. Kendisine çok büyük teklifler geldiği, bu yüzden de benim değerim bu, benim fiyatım bu, lütfen maaşımı yükseltin dediği söyleniyor. Eğer gerçekten Galatasaray yönetimi Barış Alper'in değerini elli altmış milyon euroluk bonservis bedeliyle ölçüyorsa bu oyuncu iki buçuk üç dört milyon euroya oynamaz. elli altmış milyon euro bonservis biçtiğiniz bir futbolcunun maaşı da yedi sekiz milyon eurodur. Ama burası beni ilgilendirmez. İşin matematik kısmı bu. Asıl mesele Galatasaray yönetiminin Barış Alper Yılmaz'ı koruma altına alması ve bu konuyu aile içinde çözmesi gerektiğidir. Çünkü olay başka noktalara gidiyor. Görüyorum ki bazı Galatasaray muhabirleri ve yorumcuları Barış Alper'i hedef almış. Yapılan yorumlar da bunu doğruluyor. Barış Alper yalnızlaştırılıyor. Galatasaray taraftarıyla futbolcu karşı karşıya getiriliyor. Bu sebeple Galatasaray yönetimi krize hemen müdahale etmeli. Daha başlamadan bitirmeli. Yönetim ve futbolcu acilen masaya oturmalı. Anlaşacaklarsa anlaşmalı, anlaşmayacaklarsa dostane bir şekilde yollar ayrılmalı. Barış Alper Galatasaray'a çok şey borçlu ama Galatasaray da Barış Alper'in yaşattığı başarıları, katkıları unutmamalı. Evet, hiçbir futbolcu Galatasaray'dan büyük değildir ama Barış Alper de Galatasaray için çok kıymetlidir. Galatasaray'ın şampiyon olmasındaki en önemli unsurlardan biri aidiyet duygusudur. Eğer bu aidiyet duygusunu sadece Osimhen'de, Icardi'de, Mertens'te, Torreira'da, Muslera'da, Davinson Sanchez'te yaşamaya kalkarsanız Barış gibi değerlerinizi kaybedersiniz. Galatasaray yönetimi bu krizi bir an evvel çözmek zorundadır. Yoksa bu mesele kulüpteki ilk çözülmelere kadar gider. Nitekim Davinson Sanchez geçtiğimiz günlerde evet Icardi ve Osimhen bu takıma çok şey katıyor ama diğer futbolcular da unutulmamalı dedi. Bu bile bir mesajdır. O yüzden bu kriz büyümeden anında çözüme kavuşturulmalıdır. Ve son olarak hep söylüyorum, Galatasaray'ın en büyük rakibi yine Galatasaray. Kulüp suni gündemler yaratmaya adeta bayılıyor. Ortada hiçbir sorun yokken ben nasıl başarısız olabilirim diye kendi kendine uğraşıyor. İşte o dönemlerden birini yaşamamak için Galatasaray yönetimi acilen harekete geçmeli ve bu krizi çözmeli. Aksi takdirde Galatasaray yine kendi kendinin önünü kapatmış olacak.